Bugün birlikte bankada insanların başına gelen üç olay göstereceğim. O zaman başlayalım. Bir, para çekerken paranın sıkışması. Evet, şöyle kartımı koyayım. Şöyle, dur. Dur ya. Heh, tamam. Hemen gireyim. Hmm. Evet, ben para çekeceğim. Bir. Ne kadar para çekeceğinizi ne olur e, tuşlara basıp gösteriniz. Hmm. Bir elli çekerim ben. elli T L'niz geliyor. Yani elli euronuz. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Param sıkıştı. Olamaz. Para! İki, şifreni unutmak. Evet, şimdi kartımı sokayım. Ee, bip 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 bip. Yanlış şifre, yanlış şifre. Nasıl ya? Bip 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 bip. Tıt. Nasıl? Tıt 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 tıt. Tıt. Yanlış şifre, yanlış şifre. Bip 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 bip. Tıt. Yanlış şifre, yanlış şifre. Tut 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 tut. Tıt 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 tıt. Kartınızı artık kaldırmamız lazım. Kartınızı A T M çekmektedir. Hayır. Kartınız çekilmiştir. Yeni kart almanız lazım. Neden? üç ve son, kaç T L yatıracağını unutmak. Şey yani e, yanlış para yatırmak. Evet, kartımı koyayım. Şimdi bir, bir yüz euro yatırayım yani. Bir dakika, şifremi gireyim. Şifrenizi giriniz. Ben de şifremi yatırıyordum. Para koyma.
İşleminiz tamamlanmıştır. Evet. Bir dakika. Ben yirmi euro yatıracaktım. yüz euro yatırdım. Allah'ım ya. Bir dakika, yirmi miydi? yirmi miydi? Ya. Ben elli euro yatıracaktım. elli, elli. Hatta yanımda getirmiştim. Hatta canım bir şey çeker diye yüz, yüz euro yanıma bir şey almak için almıştım. elli euro yatıracaktım. Of ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bu arada bu paraları nereden buldun derseniz, Armağan Oyuncakçı'da pembe bir tane oyuncak kasa var. Onda onun yanın onun içinden çıktı bu on, o oyuncak kutusunun içinden. Hani isterseniz siz de alabilirsiniz Armağan'dan. Aileniz almazsa kendi harçlığınızı bitirip alın. Ama bunu bana annem aldı. Yanında da iki tane daha aşağıdan buradan oyuncak ve okey. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı tabii ki okuyacağım ama yorum yazmıyorsunuz ki. Bu arada yorumlar kapalı yazıyor. Neden yorumlar kapalı yazıyorsa yorumlara yazın. Siz yorum yazabiliyorsunuz. Ben de okuyabiliyorum. Neyse. Bay bay arkadaşlar. Bu arada bu kart da içine dahil. Bu arada arkadaşlar ben bunun içine e, şöyle bir şey yaptım. E, A T M'mi tanıtma videosunda. Bir, bir de A T M'mi tanıtma videosunda iki tane yaptım yazmışım. O bir hatadı. Yanlış yazdım yani. Bakın şöyle. E, işte buraya koyalım. Buradan paralar geliyor. Buradan kayıp böyle düşüyor gördüğünüz gibi. Buradan kayıp düşüyor içine. Yani mantıklıca değil mi? Bak göstereyim size. Şu karışı yapayım. Bir dakika. Bakın kaydı düştü. Evet. İçine düştü. Evet. Yani arkadaşlar akıllıca değil mi? Yani ben şuraya eskiden ev yapmıştım da A T M yapmak aklıma sonradan geldi. Yani bay bay arkadaşlar.